Merhaba arkadaşlar. Dünkü satranç oyununu oynadıktan sonra ve yükledikten sonra dedim ki bir oyun daha oynayayım. Ve bu oynadığım oyun çok daha güzel, heyecanlı, zevkli bir maçtı. Sizlere bu oyunu da anlatmak istiyorum. Öncelikli olarak rakibimiz nereliymiş bakalım. Ekvadorluymuş. Ekvador, evet. Şimdi bu sefer ben siyahlarım. Rakip böyle bir hamle yaptı. Ben de şahın önünü açtım. Evet, belki bir çoban matı deneyecek. Vezirini çıktı. Ben öncelikli olarak piyonumu korumaya aldım. Bakalım. Sonrasında rakip piyonu ileri sürdü. Ben de fil gelip de atımı tehdit etmesin diye sağ taraftaki piyonumu bir hamle ileri çıkardım. Evet, bakın şu anda çoban matı olabilirim. Ama ne yapıyorum? Atımı çıkarak çoban matına karşı tedbirimi alıyorum arkadaşlar. Sonrasında atını çıktı. Ben de filini tehdit ettim. Tabii ki filini kaçacak. Filini kaçtı. Şimdi artık hamle sırası bende. Ben saldırdım, o çekildi. Şimdi ben hamlemi yapacağım. Şu şekilde atın daha da içeri sokulmasını engellemek için sol taraftaki piyonumu bir ileri sürdüm. O da piyonunu iki hamle ileri sürdü. Ben de ona karşılık ilerleyişini durdurmak için piyonumu sürdüm. Evet, sağ taraftan bir piyon çıktı. Ben de bakın ne yaptım? Filin yolunu açtım. Filin yolundaki piyona baskı yapıyorum. Hem atla hem de fille. Orada yani bir piyon kazancım olacak. Evet. Bana piyon tehdidinde bulundu. Hani piyonunu alabilirim de. Fakat ben sağ taraftaki piyonu değil de sol taraftaki piyonu alıyorum. Bir piyon karım var ve vezir tehdidinde bulundum. Evet. Oyun kontrolü benim elimde. Beyazlar başlasa dahi oyun kontrolünü ben aldım. Vezir tehdidi var. Vezirini kaçacak. Vezirini kaçtı. Evet, peşinden ben birazcık daha içeri doğru sokuldum atımla. Bakın, filine tehdit ediyorum ama daha güzel hamleler gelecek. Evet, boş bir hamle yapmış oldu. Hani beni tehdit etti piyonuyla. Ben filime kaçabilirim. Atını da yiyebilirim orada. Fakat atını yemiyorum ve piyonunu yiyorum. Çünkü burada benim filimi atım koruyor ve ayrıca bir kale tehdidim var. Peşi sıra güzel hamleler geliyor arkadaşlar.
Rakip de kalesini kaçtı ve aynı zamanda benim filimi tehdit etti. Ben oradan filimin yerini değiştirmem gerekiyor. Çünkü beni alırsa ben atla onu alırım. O tekrar beni alır. Yani iki taş almışken ben sadece bir taş almış olurum. Evet. Bu hamleyle hem atını hem de kalesini tehdit etmiş oldum. Burada rakip yanlış bir hamle yapıyor ve atını kaçıyor. Halbuki daha güzel hamle yapabilirdi ve kalesini kaybetti. Benim filimi aldı şahıyla ama şimdi benim güzel hamlelerim gelecek arkadaşlar. Evet. Şimdi vezirimi bir ileri sürmüş oldum. O muhtemelen benim çünkü piyonumu yiyecek. Piyonumu yediğimde ben de vezirimle bir şah çekmiş olacağım. Ki gördüğünüz gibi piyonumu yedi. Ben de onun piyonu vezirimle yedim ve şah çektim. Evet, orada bir atım da var. Bakın. Şahını kaçtı ve filini aldım. Çünkü arkadaşlar şurada şah çektiğimde hem şah hem fil tehdidinde bulunmuştum. Şahını kaçtığı için geldim filini aldım. Şimdi hamle sırası artık onda. Bakalım ne yapacak? Vezirimi aldı. Yani vezirleri değişelim dedi. Ben de atımla onun vezirini aldım. Artık oyunda vezirler yok. Bakın yine yani ben onun vezirini aldığımda ona hem kale hem de fil tehdidinde bulundum. Yine güzel bir hamle gelmiş oldu. Peşi sıra her ne kadar kalesini kaçsa bile fili gitti. Ve kalesini tehdit ediyorum. Yani Ekvatorlu arkadaş sık sık hatalar yapıyor ve kalesi gidiyor. Atları değiştik. Ne oldu? Kala kala sadece bir tane atı kalmış oldu. Bir piyonu daha aldığımda burada oyun bitiyor. Çünkü beyazlar çekiliyor arkadaşlar. Evet. Böyle bu oyunu da sizlere anlatmak istedim. Devamını isterseniz ara ara böyle videolar çekebilirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.